Nasra. Nasra'yı arıyorum. Nasra konfeksiyon burası mı?
Evet teyze gel.
Nasra. Ana yeni şeyler de gelmiş, ciciler gelmiş. Vay vay vay. Nasra.
İşi var teyze, gel buyur sen otur gel.
Aa, Nasra, Nasra.
Gel buyur otur sen. Nesrin Hanım'ın işi var. Gel buyur.
Borcum vardı, onu vermeye geldim.
Eda sen karşıya geç.
Buraya İremez'den geldi.
Otur otur.
Ne tutuyorsunuz? Kimse yok Allah.
Ya müşteri bekliyoruz teyze.
Nasra.
İşi var işi arkada gelir şimdi.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldin teyze.
Hoş buldum. Seni ben ilk defa görüyorum burada.
Nesrin'in ablası.
Ha. Senin adın ne?
Pembe.
Senin adın ne?
Ortanca.
He, birine benzettim ben seni.
He, ortancayım.
Benim adım da Neyime derler. Naime de aslında çok da şeyime.
He.
Kız Nasra.
İşi var teyze işi var.
Tamam tamam.
İşi var sen otur. Gelir şimdi arkada işi var azıcık, müşterisi var.
Tamam.
Onunla ilgileniyor.
He, tamam.
Sen nerelisin?
Ben şurada Molos'ta Üstcihan köyü var.
He.
Orada oturuyorum.
Yakında oturuyormuşsun.
Zorkunu gitmeden de orada oturuyorum. Hemen aklıma geldi. Bizim şey var, komşu. Küçük Necmiye'nin kocası var. Abdüllah Osman. Dedim ki beni dedim aşağıya atıver. Geliyormuş tamam dedi.
Ha, iyi etmiş.
Naime teyze atarım seni.
Allah razı olsun.
İyi dedim gidin dedim ben borcumu harcım vereyim. Nasra'yla pazarlık ettik ama tutar öyleymiş. Borcumu dedim vereyim dedim.
Gelir şimdi müşterisi var gelir.
He,
Niyetli misin?
Niyetliyim.
Allah kabul etsin.
İremezden gelmemiş herhalde size.
İşte bazıları rahatsız olunca tutamayanlar var. Müşteri ne yapacak?
İlaç
İkram ediyor.
Yok, yok.
içiyorlar, ilaç, sağlık. Vücuda eziyet de günah.
Yok, kızım, yok. Tabii yok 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 yok.
Kaç çocuğun var senin?
Benim bir tane Durcihan'ım var. Durcihan'ın dünyaya geldiğinde babası dedi ki hanım dedi biz de Üstcihan köyündeyiz dedi.
He.
Adını Durcihan koyacağım, Gülcihan koyacağım dedi.
He.
Üstcihan'ımız Gülsün dedi. Gülcihan koydum.
He.
Kızım İstanbul'da okuyor. Buradan valizi al dedim ona.
İyi. Hangi bölümde okuyor?
Hemşire alacak inşallah.
Maşallah maşallah. iyi.
İki tane de oğlum var ellerinden öper.
İyi, Allah bağışlasın.
Bir tanesi Amerika'da,
Amerika'da ne yapıyor?
Çalışıyor. Evet, çalışıyor.
İyi maşallah.
Evet.
Avrupa'ya açılmış.
Çalışıyor. Öyle işte.
Torosların dağlarında anası oturuyor, oğlan Amerika'da çalışıyor.
Ne etsin kızım beni. Biz öyle alışmışız.
Amanoslar'da pardon.
Çayır çuvan görmeden biz duramayız. Evet. Evet. Oğlumun biri de Dominika'da. Orada çalışıyor. Öyle işte.
Ha, iyi. Allah canlarını sağ etsin.
Amin. Kızım otursana, ayakta durma.
Yok, müşteriye bakıyorum. Sana da hoş geldin diyorum. Sen otur, ben bir müşteriye bakayım.
Tamam bak.
Hoş geldin.
Nasra!
Nasılsın?
Unuttun mu beni?
Unutur muyum ben? Unutulacak kadın mısın sen?
Ay, Nasra.
Aa, özlettin ama kendini.
Vallahi borcumu getirdim kızım. Bazen böyle öksürüyorum kızım vallahi.
Geçmiş olsun. Gittin mi doktora?
Sağ olun. Gittim ama nereye kadar, astım var kuvvetli.
Dikkat et kendine ama.
Gideceği yere Doktora.
Dikkat et kendine.
Ondan sonra kalın da giyeyim ama altımda da içlik var. Oğlum Dominika'dan aldıydı. İçlik. Ana bunu giy dedi.
Nereden aldıydı?
Dominika'da hep dedi ana dedi.
Varmış biri Amerika'da.
Sen neredeyse de sen yaşında.
Seni niye götürmüyorlar Amerika'ya?
Bu
Anlatayım, dur bir dakika. Bunu getirdi bana ana dedi, Dominika dedi, hep dedi. Sen yaşındaki neredeyse gençler, kadınlar giyiyor dedi.
Sen de şalvarın altına giydin.
Spor yapıyorlar dedi. O sudan o suya atlıyorlar, o sudan o suya atlıyorlar dedi.
Ha, sen de şalvarın altına giydin.
Altına giydim yani.
Hı, iyi yapmışsın.
Onu da oğlum şeyden aldı. Dominika'dan geldi bu.
Hep Dominika'dan.
Öğlen geldi.
Güle güle giy.
Orada modaymış bu.
Ha.
He, modaymış. Şey de altta götümün da şeyin bir neydi marka diyorlardı ya.
Hotiç.
Markalı kotiş değil kız.
Kemal Tanca.
Neydi?
Ama burada reklam yaptık.
Hoptir yastıktirin. He. Şu neydi bir marka vardı ya. Bir hoptir yastıktirin. He.
He, he, aynı her neyse.
He öyle işte.
Güle güle giy. O da çok güzelmiş.
He, sağ ol.
Çocukların da para yolluyor mu sana?
Yollarlar. Ara sıra yollarlar. Bir gece geldi oğlum. Baktım gece kapı çalıyor. Ana dedi. Oğlum gecenin vakti nereye geldin dedim hırsız gibi. Ana uçak bileti öyle dedi. Buranın gecesiyle gündüzü bir olmuyor dedi.
Ha.
Öyle dedi.
İyi, gözün aydın.
Gözün aydın.
Sana ben borcum var, onu vereyim. Ana. He, şalvarımın cebindeydi.
Düşürme de cebinden paraları.
Düşürmem. Hayır.
Neyse düşsün dokunmaz.
Senin adın neydi, Ortanca mı?
Oğlan Amerika'da, birin Dominika'daymış. Para çok sende o zaman.
Bacı kele seni ben vallahi ben bir bacıya benzettim.
Öyle mi? İnsanlar çift yaratılmış.
He.
Bacının adı ne?
Bacımın adı şeydi.
Ortancaymış.
Ortancaymış.
Benim adım Ortanca.
Ortanca. Onlar da şeydi, Halide'ydi. He.
Teyzem var benim. Şey var. Dur paranı vereyim de neyse. Dur bakayım sayayım. Şurada ne kadar da dur.
Kahve kimin?
Koyunlarım da var benim de.
Koyunların da var. Ha.